Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım. Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım. Gelirse yarın gelir, gelirse yarın gelir. Zaten gör eslanmışım, zaten gör eslanmışım. Zaten gör eslanmışım, zaten gör eslanmışım.
Küçük ayı büyük ayı bilmem. Ben bir seni bilirim yıldızım. Ver elini bana, gayalım birlikte azgın dalgalarda.
Yaylalara, verane yaylalara.
Ama ben seni bir kaydırırım.
Atlı gezerim atlı, atlı gezerim atlı. Böyle yazılmış kader, böyle yazılmış kader. Ben miyim kabahatli, ben miyim kabahatli? Böyle yazılmış kader, böyle yazılmış kader. Ben miyim kabahatli, ben miyim kabahatli?
Yarım saat sonra dere kenarında bekleyeceğim. Beklesen bekle. Hançerimle geleceğim ben sana. Sünepe.
Aya bak hele aya, aya bak hele aya.
O ne kız?
Bir tarafı silinmiş, bir tarafı silinmiş.
Tövbe tövbe.
Zavallı bu gönlümün,
Yandım küle döndüm Yıldız diye diye. Ilımış yağa döndüm yüzünü gördüm diye. Laf lafı açtı diye söylüyorum bunları. Davul oldum aşkından. Tokmağım olsan keşke. Islak ıslak dövsen keşke. Zalimin kızı gel he de işte.
Kar yağdı bizim köye, kar yağdı bizim köye.
Ha işte gördünüz. Ben kazandım. Hadi oradan, sen nereden kazandın?
Çiçekleri görünmez, çiçekleri görünmez.
Seninkini attı. Seninkini de parçaladı.
Seninkini de yedi.
Tamam işte. Seni yerim demek istedi. İki gözümün çiçeği.
Sevdalıktan elimez, sevdalıktan elimez. Sevdalıktan elimez, sevdalıktan elimez.
Öz, doğru konuşan nişanlım hakkında. Şimdi patlatacağım alnını çatma odasına. Fındık kadar boyunla kime kafa tutuyorsun? Hem nereden lan senin nişanlın oluyor?
Lan dönbelek gibi çalacağım ikiniz daha. Yıldız benimdir. Haydi dağılın.
Hop! Ağır ol.
Olmazsam ne olur?
He?
Ula siz ne gınık heriflersiniz. Püh sizin kalbinize. Gören de sizi adam sanır.